İlk defa böyle karşılaştık. İyi oldu bu büyük sıçrama işi. Çünkü çok yıllar önce siz ilk elektronik P B X'i tasarlayıp satmaya başladığınızda ben de bu işi yapan bir firmanın teknik müdürüydüm. Ve sizin yerli gücünüz, yerli Ar-Ge'niz karşısında dayanamayıp pes etmiştik.
Öyle mi? Çok özür dilerim.
<laughs> Yok, özür dilemeyin. Bence tam tersine gurur duyun. Çünkü biz teknolojiyi o zaman Fransa'dan getiriyorduk. Siz Türkler olarak bizi yenmiştiniz. Gerçekten. Belki o tahta konsollarla yenmiştiniz ama yenmiştiniz. Şimdi bununla kısa bir sürede ciddi bir ticari başarı sağladığınızı da izlenim bıraktı. Yani Karel'i çok büyük bir gıptayla izledim zaman içerisinde. Ve bu anlamda Ar-Ge faaliyetlerinde ürüne dönüştürüp başarılı olan kuruluşlara iyi bir örnek teşkil ettiniz. Bu başarının sırrını lütfen paylaşır mısınız?
Ee, tabii, teşekkür ederim sorunuz için. Öncelikle ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu toplantıda değerli öğrenci arkadaşlarla, değerli konuklarla birlikte olmaktan dolayı çok büyük mutluluk duyuyorum. Ee, şimdi tabii yani Karel'in başlangıcı dediğimiz zaman bin dokuz yüz seksen altıda kurulduk. Ee, o dönemdeki, e, başarı kriterleriyle şu anda benim bir arkadaşımızın söylediği gibi verdiği örneklerdeki başarı kriterlerini, e, kıyasladığınız zaman arada çok büyük fark var. İşte Fuat Bey'in öncülüğünde kurulan, e, Aselsan vardı. Ankara'yı özellikle düşünürsek. Başka da bir çok fazla teknoloji firması yoktu elektronik alanda. Bu arada ben de Aselsan'daki ilk Boğaziçi'li stajyerim. Sürekli söylüyorum. <laughs> Fuat Bey'i kızdırıyorum galiba ama çünkü o dönem Boğaziçi'nden almazlardı. ODTÜ'den alırlardı ama benim sayemde, o da abilerimin sayesinde diyeyim daha doğrusu.
Öyle alınış doğru değil.
Estağfurullah. Evet. Bu ilk belgesel bölümünde biz üç kardeşiz. Yani en büyük kardeşim Sinan Bey'in söylediği gibi o zaman, e, bu elektromekanik telefon, e, sekreter dediğimiz cihazlar vardı. Ciddi bir boşluk vardı. Yani Türkiye'de hiçbir şey yoktu aslında elektronik alanda bakarsanız. İşte Aselsan'ın girişimi telsizle başlamış. Onlar da dışarıdan alınan bir şeyle bunu yapıyorlar. Burada yine benim işte en büyük abimiz, o Orta Doğu Teknik Üniversitesi mezunudur. Sinan Bey'in, e, girişimciliğiyle diyeyim. Hani biz bu konuda bir şeyler yapabilir miyiz diye onlar iki arkadaş yola çıktılar. Birisi büyük santral, büyük sistem santralleri, büyük kapasiteli santralleri yaptı bir firma. Biz Karel olarak küçük şey yaptık. Burada çok enteresan bir rastlantı var. Bu, aslında bu işler tabii rastlantıyla çok ilişkili. Biz üç kardeşiz. Ben en küçüğüyüm. Onun için bu tür görevler şimdi bana düşüyor. Ee, o dönemde ben Amerika'da yüksek lisans çalışmasını yapıyor idim. Ve hiç bu şeylerden fikrim yok. Yani bu konularda bir şeyim yok. Hani bu Karel kurulacak, böyle bir girişim olduğunu da bilmiyorum.
E, fakat benim bitirme tezim, bitirme tezi orada cihaz olarak yapılabiliyordu. Yani illa bir tez değil, bir ürün çıkarabiliyordunuz. E, öyle bir üründü. Burada linguistlerin, dil bilimcilerin kullanacağı bir ürün. Bu üründe e, e, tamamen bir sesi sayısal olarak, o zaman sayısal yoktu, her şey analogtu, analog çağı, her şeyin analog olduğu bir zaman. E, sayısal olarak kaydedip sonra bu küçük düğmelerle bunu işte kısa şeylerde tekrar oynatmak. Ondaki amaç da işte bir hecelere, kelimeyi hecelere bölerek linguistlerin bunu incelemesini sağlamak. Bunun için ben bir kart tasarladım. O kartta işte o zaman şimdi belki elektrik mühendisliğindeki arkadaşlar bilecektir, bu coder decoder denen, codec denen entegreleri kullandım ki bunlar sayısal santrallerin e, temel yapı taşlarıdır dijital santralın. Onu orada öğrendim. Hiç bunlardan haberim yok. Yani ileride biz santral yapacağız gibi şeyler yok. Aynı zamanda o dönem işte Bill Gates'in demin bahsedildi, Bill Gates'in o ilk bilgisayarı yaptığı, M S DOS işletim sistemini yaptığı dönem, e, bizim üniversitemizde o hızı bir olan, sonra hep onunla kıyaslandı. Şimdi nerelere geldi artık bilmiyorum, artık vazgeçtiler kıyaslamaktan. seksen seksen sekizli P C'ler vardı laboratuvarda, biz ilk defa görüyoruz. Bir başka projede de bu yüksek lisans şeyinde onun içine bir kart yaptım. Yani o bilgisayarın e, backplane'indeki sinyallerle, işte o zamanki DOS işletim sistemiyle uyumlu bir kart yaptım bir öğrencinin kullanması için. Şimdi Türkiye'ye döndüğüm zaman işte zaten diğer kardeşler çağırdılar, biz böyle bir girişimimiz var, sen de gel beraber yapalım. Biz ilk EPROM programlayıcımızı, o zaman işte EPROM'lar canlıydı, programlardık, sonra ışık altında silerdik. Çok zahmetli şeylerden, bu flash şeyler yok. Ee, kendi kaynağımız da yok. Direkt o e, bilgileri kullanarak bir P C'nin içine kart tasarlayarak o şeyi yaptım. Daha sonra da o kodeyi kullanarak o resmini gördüğünüz ahşap şey aslında sadece konsol değil, o santralın kendisi tümü. O ilk, ilk küçük sayısal santralı yaptık. Şimdi bunlar tesadüfler. Yani o ürünün ortaya çıkması için. Ama tabii fırsat ve şans burada ne? Türkiye'de hiçbir şeyin olmadığı bir dönemde tamamen mekanik, kurulması çok zor bir sistem için yerine böyle bir ürünü çıkarıyor. Bu sayede biz çok hızlı bir şekilde açıkçası büyüdük. Yani ilk bu, bu söylediğim olayları yaptığımız yıllarda elli metrekarelik bir dairede üretim ve Ar-Ge vardı. Yani düşünün, elli metrekarelik bir ofiste bize elle üretim yapıyor arkadaşlar. Ben de yıllarca Ahmet Hoca gibi hem yazılım yaptım, assembly dilinde yaptım hem de artık bilmiyorum, belki okumuyorsunuz bile şeylerde. Hem e, o P C B baskı devre kartlarını çizdim. Hem onların yazılımını onun üzerine koydum. Hafta sonu demeden çalıştım. Her şeyi kendimiz yaparak. E, e, sonuçta başka rakibimiz de olmadığı için kâr marjları da yüksek. Firma kendine kaynak yarattı. Bizim belki doğru yaptığımız şey şuydu. O dönemde birçok farklı başarılar var belki ama biz bütün bu kaynağı yine kendi alanımıza Yatırdık. İşte fabrikamızı kurduk bin dokuz yüz doksan üç yılında bu şeyde gördüğünüz O T R'de ve orada bir takım başka üretim işlerine ve başka projelere de girmeye başladık. Dolayısıyla özetle bir basit bir girişimciliğin bence çalışma ve şansla bu noktaya gelmesidir diyeceğim.
Biraz evvel genç bir arkadaşımızın bir sorusu vardı. Kaç yaşında girişimci olunur diye. Ben çok kötü bir örneğim galiba <laughs> bu konuda. Sizi cesaretlendirmeyen. Siz kaç yaşındaydınız girişimci oldunuz?
E, ben üniversiteyi bitirdim. Yani ben, ben Karel'den başka firmada çalışmadım. Benim ilk iş noktam.
Peki abiniz kaç yaşındadı?
O benden yedi yaş büyük ama o da Karel'den başka bir firmada çalışmadı. Bir tek ortanca kardeşimiz, o benden beş yaş büyük. O Parsan'da matematik mühendisliği çalıştı.
Yani, yani arkadaşları cesaretlendirecek Bill Gates'e falan gitmeye gerek yok yani.
Tabii ki, tabii ki yalnız bir şey söyleyeceğim.
Türkiye'de de açılır.
Şu C E O'ya takılmayalım lütfen. Yani şimdi hani bana çok komik geliyor açıkçası. Biz bu firmayı kurduğumuz zaman, şimdi tabii imkanlar çok farklı ama ben bir dönem tamamen muhasebe fişleriyle uğraştım. Yani sadece Ar Ge değil, insan kaynaklarıyla uğraştım. Yani firmayı belli bir noktaya getirene kadar hepimiz her işi yaptık. Biz üç kardeştik. Özel bir titrimiz yoktu. O zaman zaten C modası yoktu. Şimdi bizim Amerika'da bir e, girişimimiz var. Startup firmasında şeyiz. Yani melek yatırımcı olarak yatırım yapıyoruz. Küçücük bir firma. C E O, C T O, C M O falan bana çok garip geliyor. Ya diyorum bir de paralara ihtiyaç. Sürekli bizden para istiyorlar. Ya diyorum ne C E O'su, ne C T O'su, ne C M O'su. Yani ayda iki yüz bin dolar ciroları yok bu şeyler. Şimdi e, Bill Gates tabii ki C E O değildi. Bir girişimciydi. Aynı şekilde Facebook'un kurucusu da Zuckerberg, o da öyle. Yani sonuçta yönetmek için bir defa hep ben bizim arkadaşlara söylerim. Önce yönetilmeyi öğrenmek gerekir. Yani bir de şunu unutmayın. Bu tür başarılı fikirler bazen o kişi, bir kişi tarafından ortaya çıkarılır ama onun devamı için o kişinin artık orada olmaması da gerekebilir. Bunun örnekleri de vardır. Yani o fikri çıkarır, bir noktaya getirir ama ondan sonra çekilir. Daha profesyonel, e, yönetmesini bilen kişiler alır onu götürür. E, hani girişimcilik bence yaşı yok. E, her şeyde olur ama hani bu şeyde de söylediğim gibi bizim dönemimizden çok farklı bir şey var. Biz her şeyi kendimiz yapmaya çalıştık ve ondan sonra yaptığımız belki temel bir takım hatalar da hep ondan oldu. Lüzumsuz yere belki büyüdük o yüzden. E, sosyal olmak gerekiyor. Artık inovasyon sosyal bir konu. Yani siz belli bir konuda Lütfü Bey'in de çok güzel söylediği gibi uzmanlaşacaksınız. Diğer konulardaki parçaları bulacaksınız. Aynı Lego'dan bir eser çıkarmak gibi. Sonra hızlı bir şekilde o inovatif, farklı olan, çok farklı olması da gerekmiyor. Onu düzgün bir şekilde ortaya çıkaracaksınız. O zaman başarılı olursunuz.
Merhabalar Yaman Bey. Ee, yanlış hatırlamıyorsam siz ilk başta fabrikada başlamıştınız. Sonra Bilkent Cyberpark'a geçtiniz herhalde.
Evet.
Bunun nedeni ne olabilir?
Bunun nedeni ne idi? Ee, yine dediğim gibi biz sonuç bu e, üç kardeş belli görevleri hep paylaştık. Ee, Ar-Ge tarafını ben götürüyordum. Ve biz fabrikayı bin dokuz yüz doksan üç yılında kurduğumuz zaman Ar-Ge merkezini de, o zaman Ar-Ge merkezi demeyeceğim, ilk oluşumuydu, küçük haliydi. Orada devam ettirmeye karar verdik. Üretim de fabrikada olduğu için o dönemde üretim bana bağlı oldu. Ben bin dokuz yüz doksan üçten iki bin beş yılına kadar hem Ar-Ge'nin hem de üretimin başı oldum. Bu iki sürecin e, sorumlu kişi oldum. Daha sonra bu teknoparklar yasası çıktı ve artık hani Ar-Ge'mizi bir teknoparka taşıyalım kararı verdik. O noktada ben e, sadece Ar-Ge merkezinden sorumlu olarak Bilkent'e geldim. Sinan Bey, büyük abimiz, e, o tesislere geçti ve o görevi devraldı, o devam ettirdi üretim tarafını. Bunlar tabii ama şeyler, yani yine konuşuldu, her şeyi yapmanız lazım. Yani mühendis arkadaşlarım içinde bize gelenler de oluyor. Ya ben mühendisliği sevmiyorum, ben işte aslında iş geliştirmek istiyorum, satışçı olacağım ya da işte ekonomi. Olabilir ama önce şu mühendisliği bir yap. Yani dört yıl okumuşsun en iyi üniversitede, bir yap, gör, ondan sonra oraya devam et. Yani bunların hepsi insana bir derinlik, bir değer katıyor.
Evet, bir son soru vardı, onu da alalım.
Merhabalar öncelikle. Ee, Karel'i kurup bu noktaya gelmenizi, yani başarı hikayenizi e, fırsatçılık ve şansa biraz da bağladınız. Yani Türkiye'de bu sektörde faaliyet gösteren fazla şirket olmamasını veya yapılacak çok iş olmasına bağladınız. Ee, peki mesela şu anda bu sektörde faaliyet gösteren birçok şirket var. Yani herkes artık rekabet ortamı çok fazla. Şu anda olsaydı, yani şu anda sıfırdan başlasaydınız e, bu noktaya gelmeniz nasıl olurdu yani e, geçmişe kıyasla veya şu anki e, girişimcilik şansı nasıl görüyorsunuz?
Açıkçası oyun tamamen değişti. Ee, şimdi bizim dönemimizde bu fırsatlar vardı. Türkiye'ye özel bir durumdu. Ee, şu anda ise başka fırsatlar var. Evet, artık çok fazla teknoloji firması var, çok fazla e, fikir var, onlar çok fazla rekabet var belki. Ama artık bilgiye ulaşmak çok kolay. Yani, hani herhangi bir konuda bir şey yapmak istediğiniz zaman o konuyla ilgili çok rahat bir şekilde bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Etrafınızda size yardım edecek firmalar, beraber demin söylediğim şeyler, e, ortak kurabileceğiniz, sinerji yaratabileceğiniz e, paylaş firmalar var. Bunlar bu işin şeyini değiştiriyor. E, Biz e, hani aslında biz bunu yapmaya çalışıyoruz. Yani biz sonuçta Karel olarak biz aslında hani klasik telefon santralı biraz hani bu konuları biliyorsunuz artık sonuna geliyor. Biraz bu işler farklı yönlere gidiyor. Biz bu, bu buna uyum sağlamaya çalışıyoruz. Bunu yaparken de bunu tek başımıza değil, işte bu konuda bize yardımcı olabilecek daha genç arkadaşların kurduğu daha genç firmalarla yapmaya çalışıyoruz. Çünkü biz ne kadar okusak etsek de sonuçta o yılların getirdiği tecrübe bizim bakışımızı biraz böyle şey limitliyor. Yani orada bir başka sinerjiye kesinlikle ihtiyaç var.
Yani şirket gibi, yani arkadaşımızın bahsettiği gibi şirket kurma düşüncesi falan da var bizim arkadaşlarımızda. Çoğumuz proje yönetimini dahi daha bilmiyoruz. Hani bir yeni bir mühendise ne tavsiye edersiniz? Yani nasıl bir yüksek lisans mı yoksa herhangi bir şirket, yani zaten Ar-Ge olan teşvikini herkes biliyor zaten. Hani yeni bir mühendise tavsiyeniz ne olur sizin? Ya da siz şu anda yeni bir mühendis olarak yeni bir mezun olacak insan olsaydınız ne yapardınız?
Aslında sizlerin üniversiteden mezun olduğunuz zaman da biraz sanayiyle daha yakın olmanız, sanayide neler yapıldığını, işte projelerin nasıl yönetildiğini biliyor olmanız lazım. Ama bu konuda hani bizim dönemimize göre çok daha iyi noktalardayız sanıyorum. Üniversitelerin bugün öğrendim, Gözde Hanım'dan ODTÜ'nün de varmış. Mesela son sınıf öğrencileri için şirketlerle beraber projeler yapıyor. Mesela biz Bilkent Üniversitesi ile beş altı proje yapıyoruz. Bir tanesini söyleyeyim. Bu madenlerde işte acil çıkış için bir yönlendirme sistemi, bayağı Zigbee falan gibi teknoloji. Arkadaşlar çok güzel şeyler yapmışlar. Şimdi bir yarışmaya katılacaklar. Yani sanayi ile şeyin ilişkisinin arttırılması lazım üniversitelerin, öğrencilerin stajları. Bizim zamanımızda bir naylon staj lafı vardı. Sizde hala var mı bilmiyorum. Yani staj bir zuldü. Yani mümkün olduğu kadar hani imzalatalım da <laughs> deyip. Ama şimdi öyle değil. Yani şimdi gerçekten arkadaşlar ben görüyorum öyle olmadığında. Yani gelip bir şeyler öğrenmek istiyorlar ve bundan büyük zevk alıyor. Çünkü fırsatlar çok arttı. Eskisi gibi sadece Aselsan e, değil. Bir defa size hani bizim yap, yapamadıklarımız dışında sizlere tavsiyem mesela sen kaçıncı sınıf? Üçüncü sınıf. Yani stajını bir defa sana bir şeyler katacak bir şirkette yapmaya çalış. Orada aktif ol, mutlaka sana, sana, sana faydalı olacağını düşüneceğin ya da ilgilendiğin bir konu varsa orada bir şeyler öğrenmeye çalış. Aday mühendis olarak çalış eğer şeyse, ki bizde de çok çalışan arkadaş var. Hele kampüste olan firmalar için bu çok kolay. Biraz gerçek şeyi tanı. Mesela hani Amerika'da şöyle bir şey vardır. Yüksek lisans yapacaksa bile o kişi önce mezun olur, gider sanayide biraz çalışır, sonra gelir yüksek lisans yapar. Tabii bizde biraz da askerlikten dolayı yüksek lisans askerliği erteleme şeyi olarak görüldüğü için <laughs> bu biraz şey oluyor ama yani bu çok önemli. Sanayiyi mutlaka görmek lazım. Sonra tekrar dönüp akademisyende olunabilir.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.